Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz B M W F yirmi için yayın başlattık. Arabamızda sağ sol iki tarafa AKRAPOVİÇ yüzlük dudaklı modelimizi uyguladık. İthal üründür. Arka borularımızı komple muayeneden geçecek şekilde yaptık. Şöyle gösterelim. Eski egzoz uçlarını kullandık bu arada. Daha öncesinde de yine biz yapmıştık. Şu anda muayeneden geçecek şekilde işlemlerimizi yaptık. Sol tarafın borusu ve sağ tarafın borusu ekonomi sınıfı olarak yapıldı. İstenseydi krom olarak da yapılabilirdi. Güzel bir çalışma oldu. İndirelim aşağı. Ön tarafta yapımı devam eden projelerimizden bahsedelim. Bir altı dört S R T'miz var. Şu anda komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Şöyle gösterelim. X-Pipe yapılmış. Spor tutucular, rezonörler yapılmış. Kendi ürünlerimizdir. Şöyle gösterelim. Egzozsepeti. Online satış sitemizden ürünlerimizi alabilirsiniz. Yine ön tarafta yapımı devam eden bir iki serisi arabamız var. M iki dönüşüm. Egzoz sistemlerini komple yapıyoruz. Downpipe yazılım. Ekip çalışıyor mutfakta. Dışarı çıkıyoruz. Dışarıda neyimiz var? F otuzumuz var. İşlemi biten. Bu arabada da yine sağ sol iki taraf aktif şekilde yaptık. Muayeneden geçecek şekilde borularını krom yaptık bu arabada. Akrapoviçlerimiz var dört tane. Güzel bir çalışma oldu. Evet, arabamız iniyor. Arabamızın sahibi Yiğit Bey. Gel kardeşim gel.
Evet abi.
Sohbet edelim gel.
Evet abi.
Abi hoş geldin. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk abi. Sağ olasın.
Daha önceden gelmiştin.
Teşekkür ederim.
Yapmıştık egzozları. Şimdi sessize çevirmeye karar verdik.
Evet, egzoz yaptık. Evet. Muayeneye girecek aracım onun için.
Evet, sağ sol çift taraf tek tek üç otuz beş bir otuz beş tarzı dizayn ettik.
Aynen abi.
Nasıl, içine sindi mi abi, beğendin mi?
Abi zaten biz zaten biliyorduk işçiliğiniz konusunda ondan yana bir sıkıntı problemimiz yoktu. Muayeneye girecek için aracımızı öyle bir şey yaptık.
Sessiz hale getirdik.
Sonra aynen sessiz hale getirdik.
Bumcu arkadaşla çalışıyorsunuz değil mi?
Saç. Evet. <laughs> Ne yazık ki.
Tanışıyorsunuz. <laughs> Ne yazık ki.
<laughs> Ne yazık ki.
Burada geldiniz, arkadaşlığınız, dostluğunuz pekişti.
Evet evet. Güzel ya.
Öyle bir hataya düştünüz.
İyi bir aile olduk aynen. İyi oldu her şey.
<laughs> Öyle bir hataya düştünüz. Arkadaşlar abi teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Sağ olasın abim. Teşekkür ederim ben.
Güzel bir çalışma oldu. Buradan Yiğit kardeşimize selam olsun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.